Ormanda güzel bir sabah. Kuşlar cıvıl cıvıl, dere şırıl şırıl, hayvanlar neşe içinde pır pır.
O da ne zıp zıp atlayarak buraya doğru gelen bir tavşan, bakalım ne yapacak? Oyunumuz başlasın.
Günaydın kaplumbağa kardeş. Koşmak, zıplamak için güzel bir gün değil mi?
Öyle güzel bir sabah.
Aa, sen koşup zıplayamazsın ki. Öyle bir yeteneğin yok.
Olsun, benim de kendi evim var. Yorulduğumda hemen kabuğuma çekilirim.
Bu yetenek değil.
Olsun, ben böyle de mutluyum.
Bir şey soracağım.
Sor.
Sen bu yavaşlıkla istediğin yere zamanında yetişebiliyor musun?
Yetişebilmek için daha erken yola çıkıyorum.
Peki yetişebiliyor musun?
Geç de olsa yetişem, önemli olan istediğin hedefe varmaktır.
Var mısın benimle bir yarışa? Gerçi seni yenmem çok kolay olur.
Olur, orman sonuna kadar ilk varan kazanır. Ama önce Kral Aslan'a bildirmeliyiz.
Anlaştık, yarın buluşuruz.
Kendini beğenmiş tavşan ormanda hızla koşuyormuş.
Utku önüne bak.
Bugün büyük gün. Biraz
Kaplumbağa ve tavşan.
Kaplumbağa tav ta tavşan yarışmak üzere krala bildirmeye giderler.
Yarışmaya gidiyor.
Yarışmayı duyan diğer orman sakinleri de gelirler. Bakalım yarışı kim kazanacak, seyredelim.
Günaydın kaplumbağa kardeş. Hazır mısın yarışmaya?
Ben hazırım, bakalım kral ne diyecek?
Geç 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 geç.
Miyav miyav miyav, bir şans verin kaplumbağaya. Belki tavşan ağır pişman.
Aç yüzünü.
Aç. Bir rüzgar diğeri kar. İş tavşanla kaplumbağa bir olur mu? Bırak bırak bırak, sen bu işi bırak. Sana bu ormanın sonu çok bırak. Arkadaşlar daha yarışmadan çok mutsuzsunuz.
Bence de çok haklılar.
Dıt dırı dıt, dırı dıt dırı dıt.
Övünüyormuş, kimse beni geçemez, hızıma yetişemez diye hava atıyormuş. Bunu duyan kaplumbağa karar vermiş yarışmaya, kendini beğenmiş tavşanla.
Ayağa kalk.
Hoş geldiniz orman sakinleri. Bir yarış varmış tavşan ve kaplumbağa arasında, öyle mi?
Evet kralım, izniniz olursa.
Peki sen ne diyorsun kaplumbağa?
Yarışmak istiyorum kralım.
Emin misin kaplumbağa, tavşana yetişmen zor olacak.
Ayağa kalkmış.
Bence hiç de zor olmayacak.
Vezirim, sana fikrini sormadım.
Affedersiniz kralım.
Madem ki yarışmak istiyorsunuz, o halde yarışın. Yarın bu sabah, yarın bu sabah bu saatte yarış başlayacak. Şimdi herkes dağılsın.
Benimle yarışa var mısın?
<laughs> Güldürme beni, sen çok yavaşsın.
Bugün büyük gün. Birazdan yarış için start verilecek.
Birazdan kral gelecek ve yarışı o başlatacak.
Bakalım.
Bakalım yarışı kim kazanacak, seyredelim.
Düttürüdü, dürürürüttürüdü.
Dikkat, Kral Aslan geliyor.
Görüyorum ki çok heyecanlısınız. O halde sizi daha, fa- daha fazla bekletmeden yarışı başlatayım. Yarış başlasın.
Ormanın sonuna ilk varan yarışı kazanır. Başla.
Ormanın sonunda görüşemeyiz kaplumbağa kardeş. Çünkü sen de o yılı yılamamış bile olursun.
Peşine görürsün tavşan kardeş.
Tavşan gözden
Tavşan gözden kayboldu. Ama vazgeçmeyeceğim. Yavaş ama doğru adımlarla yarışa devam edeceğim.
Hem,
Kaplumbağaya yarış başlarken hepsi oradaymış ama.
hem bu kaplumbağa çok yerlerde kaldı anlaşılan. Orman, orman, benim güzel yuvam. Hoplarım, zıplarım, koşarım. Ormanın sonuna hızlıca vararım. Hem bu kaplumbağa çok yerlerde kaldı. Dans edip yoruldu. Şuracıkta kestireyim bari. Nasıl olsa kaplumbağa bana yetişemez.
Biraz sesli.
Yetişse bile onu geçerim.
Hadi tavşan yat uykuya.
Tavşan yattı uykuya.
Daldı derin.
Ha, daldı derin rüyaya. Kendisinden çok emin kaplumbağa yürüyor ormanın sonuna.
Ay of, yol ne kadar uzunmuş. Ama vazgeçmek, durmak yok.
Uzakta görünen.
Şu uzakta Öldürülen kaplumbağa mı?
Aa evet o.
Aa evet o.
Birisi tavşanı bulup uyarmalı. Bir, biri, biri onu uyarmalı.
Uyarmak Uyarmak kurallara aykırı.
Tavşan kendine çok güveniyordu. Sonucuna katlanmalı.
İşte bitiş çizgisi. Herkes orada. Evet, ben kazandım.
Yarışmanın kazananı kaplumbağa.
Sığmış şampiyonluk hayaliyle rüyaya dalmış.
Seni tebrik ediyorum kaplumbağa. Sen bu yarışmayı kazanarak herkese bir ders vermiş oldun. Eğer bir şeyi çok istersek azmimizle başarıya ulaşırız.
Bakalım bizim tavşan kardeşlerin uykusundan uyanmış mı? Yarışmayı kaybettiğini duyunca ne yapacak? Seyredelim.
Bu gürültüler de nereden geliyor? Neler oluyor? Oh, uyuyakalmışım. Hemen hızlanıp kaplumbağaya yetişmeliyim.
Yarışmayı kaplumbağa kazandı tavşan.
Görüyorum kralım.
Arkadaşını tebrik etmek ister misin?
Tebrik ederim kaplumbağa kardeşim. Üzgünüm. Ben kendimi çok beğendim. Kaplumbağayı küçümsedim. Nasılsa yarışı kazanırım diye uyudum. Bundan sonra hiç kimseyi küçümsemeyeceğim.
Önemli olan çok hızlı olmak değil, sakin ve doğru adımlarla ilerlemektir.
Şampiyonluk hayaliyle rüyaya dalmış.
Gördünüz mü? İşte şampiyon oldum.